O yüzden
Ben su da diyorum sana.
su diyorum sen ama ben zannedersem çocuklar suyu açıyorlar. Bana öyle geldi.
O kadar konuşma.
Sinir etme beni. Muhammed Emre yine mi düştün?
Düştüm.
Arkadaşlar size şöyle söyleyeceğim. Şu yüzümün bir haline bakın. Şu yüzümdeki hasarlara bakın. Allah rızası için şu yüzüm için bana güzel bir yöntem söyleyin. Dün ben komşumun evine gittim. Ondan sonra komşumun evine gittiğimde ne gördüm biliyor musunuz? Komşumun kızını gördüm. Buz parçası almış yüzüne masaj yapıyordu. Ee, ondan sonra dedim ki hani ben aslında internette okudum bunun faydalı olduğunu ama daha önce hiç denemedim. Sence denemeli miyim? Arkadaşlar Muhammed Emre de banyosunu yaptı. Şimdi şöyle göstereyim size.
Aa, çok güzel gösteriyorsun sen ya.
Rana ne oldu, utandın mı?
Evet, utandım.
O zaman benim her gün utanmam lazım.
Ya şaka yapıyorum ya ben utanıyorum.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü vlogumuza hoş geldiniz.
Herkese selamun aleyküm. Buyurun bizim evden hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz.
Sefalar getirdiniz. Videomuza başlamadan önce lütfen şimdi hemen beğenme butonuna basın ve videonun tamamını izleyin. Evet arkadaşlar, şimdi Ranacığım sağ olsun buralarını düzenliyor.
Hiç atlatmayın.
Evet. Muhammed Emre sen ne yapıyorsun?
Muhammed Emre biraz sinirli.
Sen neden hep sinirlisin? Eee, gıdı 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 gıdı. <laughs> Muhammed Emre'nin morali bozuk arkadaşlar. Arkadaşlar, kızlar şu anda kursa gittiler. Ondan sonracığıma Rahmet ablayla Tayyip abi geldi.
Ne oldu?
Misafirlerimiz. Yalnız ben dün yemek yapmıştım ama o yemek dünden bitmişti arkadaşlar. Çünkü hem Sakine yenge hem de yukarıya yemek göndermiştim. Bir de biz beraber hep beraber yemek yemiştik. O yüzden evde yemeğim yok. Aç mısınız diye sordum. Açlar. Karınları aç. O yüzden evde yemek de yok. Hemen yemek de yapılamaz vesaire. Ondan sonracığıma işte Rana şimdi bir restoranta gidiyor. Res- restoranta çok güzel yemekler var. Oradan yemek alacak. Ondan sonra gelecek. E, ekmekleri ben evde yapacağım. Ya da bilmiyorum, dışarıdan da aldırabilirim. Ondan sonracığıma işte size biraz dışarısını göstereyim. Muhammed Emre'ye ben de banyo yaptırmayı düşünüyorum şu an. Banyo yapsın da tertemiz olsun arkadaşlar. Gittiler bize minnoşlar.
Bu çocuklar kim böyle? Hava böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hava güzel gayet. Ama sıcak yani. Nereye gidiyorsun? Muhammed Emre'yi de mi getiriyorsun?
Diyorum ben de geldim.
Sıcak hava ama ben banyo yaptıracağım onu.
Burada neden her zaman su oluyor? Ben anlamadım.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Bu ne bilmiyorum.
Bu evde sadece ben yaşamıyorum. Çocuklar da var. Bak yukarıdaki çocuklar da var ve onlar sürekli içeriye dışarıya girip çıkıyorlar. O yüzden
Ben su da diyorum sadece.
su diyorum sen ama ben zannedersem çocuklar suyu açıyorlar. Bana öyle geldi.
O kadar konuşma.
Sinir etme beni. Muhammed Emre yine mi düştün?
Düştüm.
Gel hadi biz banyo yapmaya gidelim gel.
Bu diyorum ben senin yanıma geldim. Yoksa
Allah'ım ya Rabbim hala kalkmadı ya. Bu nasıl bir çocuk? Çok inatçı. İnatçı keçi. İdir idir idir.
bu saçlar burada satıyorum bak.
Arkadaşlar tarakta dökülen saçlarınızı bu abiye satıyorsunuz ve bayağı bir iyi para ediyor biliyor musunuz? Onlar peruk yapıyor saçlarla. Sadece e, iki yüz elli gramı çok fazla para yapıyor. Yani iyi para aslında. Hani yağ alabilirsiniz mesela sıvı yağ, ondan sonra işte.
Ya ne yaptım sen ne diyorum.
Ne diyorum? Allah'ım ya Rabbim.
Ya para söyle para.
Pa- ne kadar para?
Beş bin. Beş bin.
Ne? Sadece iki yüz elli miligram mı?
Ha. Hiç yok.
Abartma, abartma.
Beş bin diyorum abartma.
beş yüz T L.
Hmm.
beş yüz T L arkadaşlar, iki yüz elli gram sadece saç. Ama taraktan dökülmüş saçlar olacak. Ee, kesilen saçları almıyorlar. Onları istemiyorlar. Tamam hadi siz gidin ya. Benim de çok işim var ama Muhammed Emre'yi getirme. Çok sıcak hava.
Getirmiyorum.
Evet. Getirme. Arkadaşlar size şöyle söyleyeceğim. Şu yüzümün bir haline bakın. Şu yüzümdeki hasarlara bakın. Allah rızası için şu yüzüm için bana güzel bir yöntem söyleyin. Dün ben komşumun evine gittim. Ondan sonra komşumun evine gittiğimde ne gördüm biliyor musunuz? Komşumun kızını gördüm. Buz parçası almış yüzüne masaj yapıyordu. Ee, ondan sonra dedim ki hani ben aslında internette okudum bunun faydalı olduğunu ama daha önce hiç denemedim. Sence denemeli miyim? Ondan sonra ne işe yarıyor? Sen hep mi yapıyorsun vesaire diye sordum. Haftada iki üç kere yapıyorum dedi bana. Ve cildimize çok iyi geliyor dedi. O zaten o kızın cildi böyle temiz yani bayağı bir temiz. Hiç böyle hasar yok. Ondan sonra sivilce vesaire, akne izi vesaire hiçbir şey yok. Ee, ben de dedim ki acaba deneyeyim ama daha denemedim tabii ki de. İnşallah denerim yani inşallah derken ya bugün ya da yarın denerim diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar cildim mahvoldu biliyor musunuz? Aa, kim geldi böyle?
Rana dedi ki Muhammed Emre'yi biraz gezdirip geliyorum. Yoksa çok ağlar onu getirmezsem ve böyle bir şey almış yine Muhammed Emre'ye. Ver ben açayım dedi. Benim minnoşlarım evimin neşesi arkadaşlar. Kursa gittiler. İlk önce Muhammed Emre banyo yapacak. Akşama da inşallah diğer ikisine banyo yaptıracağım. Al bakalım Muhammed Emre. Afiyet olsun. Mucibi de Muhammed Emre paylaşmayı seven bir çocuk. Thank you. Hmm, yummy.
Evet. Abla, abla ve abi gittiler. Ve enişte. Şu anda Neslihan müsait oldu. Zaten müsaitim.
Az önce de müsaittim ama video çekemedim.
Hı. Bu senin günah, benim değil.
Ne?
Evet.
Günah mı? Saçma sapan konuşma.
Sen bırakmazsan konuşma.
Bu günah değil.
Bu ne?
Çekmedim işte, bilmiyorum. Onlar biraz şey böyle video çekmeye tepkililer, o yüzden ben de çekmedim.
Tamam. Tepki diyorum.
Tepkililer yani sevmiyorlar, o yüzden ben de çekmedim. Mesela Nur abi çok güzel bir şekilde videoya geliyor.
Hı.
Diğer ablalarım da öyle.
Ben de bir, bir videoda geliyorum.
Ama işte Rahmet ablam bir de enişten gelmiyor.
Hı.
Çok sevmiyorlar.
Tamam, bunu boş ver.
Neyse.
Sen ne yapıyorum?
Şimdi sofrayı da yeni kaldırdım arkadaşlar. Çocuklar acıktılar. Dün pirinç pilavı yapmıştım. Sade pirinç pilavı istediler benden. Ben de ısıtıyorum. Ondan sonra işte nohut yemeği var. Ee, patates yemeği var. Ben de yemek yedim gerçi sizinle beraber. Yine şöyle bir pilav almışsın. Bu ne pilavı? Ben şunu anlamadım.
Bu, bu, o e, et pilav.
Etli pilav mı?
Ha. Pilav et. Biryani değil. Bu çok güzel oluyor.
Yersen ye. Ben çok sevmedim.
Sen ye. Çok sev.
Biraz şey böyle.
Ne?
Sanki içinde kuru meyve varmış gibi.
Yakni. Yakni, yakni, yakni.
Evet.
Hı. Hı.
İçinde mi?
Evet. Tamam.
Çocuklara bir bakar mısın ne yapıyorlar?
Bakacağım. Şimdi bakacağım. Sen söyle, ben bakacağım şimdi. Çocuklarım. Çocuklar. Akşam namazın. Andar ajo. Andar, andar, andar. Bakın. Burada artık maşallah öğrendim kendim bisiklet sürme. Bakın. Hmm, Burada çok güzel. O. Merhaba. Bu bunlar da kardeş. Hmm.
Chalo aajo aajo. Kimse bana arıyorum. Bilal. Tamam. Hello.
Arkadaşlar benim minnoşuma bakın. Banyo yapıyor minnoşum. Emre. Alo. Ne güzel arkadaşlar, lehende banyosunu yapıyor. Eskiden biz küçükken eski zamanlarda biz de lehenlerde oturup banyomuzu yapardık. Annelerimiz bize özellikle de pazar günü banyo yaptırırdı. Pazar günü herkes banyo yapardı çünkü pazar günü okulun hafta sonunun son tatili oluyordu. Değil mi Muhammed Emre? Oyna bakalım suda güzelce. Ondan sonra annen seni bir güzel yıkasın. Arkadaşlar burada benim minnoşlarım var. Merhaba.
Merhaba.
Önce Fatma banyo yaptı arkadaşlar bugün. Ondan sonra Cuma Firoza. En son Muhammed Emre. Hangi? Efendim Muhammed Emre. Ne diyorsun? Aç suyu, aferin. Saçları arkadaşlar çok güzel parıl parıl oldu. Kendileri de öyle. Afiyet olsun çocuklar.
Kaç buldum anne.
<laughs> Firoza, Firoza, Firoza.
Anne sen, sen çok güzel.
Sen daha güzelsin. Siz daha güzelsiniz aşkım. Efendim?
Sen de çok daha güzel.
Miri? Minnoş. Bu arada çocuklar benden Cici Baba istedi yumurtalı ekmek. O yüzden şimdi Rana dükkana kadar gitti. Hem e, da, e, dilimli ekmek hem de yumurta alacak çocuklara Cici Baba yapacağım. Arkadaşlar Muhammed Emre de banyosunu yaptı. Şimdi şöyle göstereyim size.
Aa, çok güzel göz gösteriyorsun sen ya.
Rana ne oldu, utandın mı?
Evet, utandım.
O zaman benim her gün utanmam lazım.
Ya şaka yapıyorum ya ben böyle.
Ben de şaka yapıyorum.
<laughs>
Rana, <laughs> Rana bulaşıkları yıkıyor. Ben de burada çocuklar için Cici Baba yapıyorum. Cici Baba deyince babam geliyor aklıma. Babam, babam bize hep kahvaltıda yapardı böyle.
Cici baba, cici baba, cici baba, cici baba, cici.
Ama o biraz tuz da atardı içine. Tuz,
Ya öyle tuz. Bence tuzlu oluyor mu?
tuz birazcık ama mesela hani buğdayın içine atıyorlar, dalyanın içine.
Hmm.
Biraz tuz da atıyorlar mesela. Öyle gibi işte.
Çok güzel gözüküyor. Burada harcımız var. Burada ekmeğimiz var. Burada sütümüz var. Şimdi sütü kaynatacağım.
Hı.
Belki biraz e, dışarıya çıkarız böyle hava almak için. Çocuklar yedikten sonra. Sen aç mısın?
Hı?
Sen aç mısın?
Benim midede bir sıkıntı var.
Benim de öyle, bilmiyorum neden. Çok böyle acayip hissediyorum kendimi arkadaşlar. Bir de açım ama canım yemek istemiyor gibi.
Böyle bence biz o halim yedim. O yüzden olur mu?
Evet. Çünkü o Halim arkadaşlar Rana restorandan almıştı. Okey. Rana restorandan almıştı. O Halim dediğimiz şey e, kaç tane mercimek birleşiyor?
Yedi tane.
yedi sekiz tane. Yok sekiz değil, yedi tane değil mi? yedi tür mercimek birleştirilip o halim yapılıyor. İçinde et de oluyor, tavuk eti. O yüzden bilmiyorum, midemiz biraz şey mi oldu acaba? Acayip mi oldu? Ben de anlamadım çok.
मेरे ना मेरे से अंदर मसला बने है सही गल।
मेरे भी ऐसे है। आवाज़ सी तबीयत है।
Merhaba.
इधर
Merhaba. Ne yapıyorsun?
आजा आजा मामा पास आओ बाकी।
Hı? Ay. Evet.
Bu benim küçük kedim.
O gözlerinde su geldi bunu.
Kedim benim. Ne oldu?
Ağlamaya başladı.
Işıktan. Işıktan.
Işıktan değil. Bunu bu böyle biliyorum. Ağlamak yani boşu boşuna.
Arkadaşlar yemeğimizi yedik.
Hı. Bunu boşu boşu ağlamak biliyorum ya. Sen bilmiyorum. Bak. Roke dikha. Roke dikha.
Belki de gözüne bir şey kaçtı.
Sus sus. Yok. İkimiz de kaçtık. Roke dikha bete. Roke dikha. Kisne mara ye wala?
Şu anda Muhammed Emre babasından nasıl ağlanır onu öğreniyor.
Hmm, yok. ओहो क्या हो गया मेरे बेटे को?
Arkadaşlar.
हाँ? क्या हो गया?
Şimdi hava durumuna baktım.
Hı.
Şimdi hava durumuna baktım.
Hı.
Yağmur diye söylüyorlar.
Sen kendi duruma bakmadın.
Neden, bana ne oldu?
<laughs> Bak bu hala burada <laughs> duruyor.
Ne, dalga geçiyorsun. Hala duruyor, kalksana, kaldırsana. Ben yorgunum belki, yorgunum.
Bak ya. Bak bak. Gördün mü?
Ne gördün mü?
Bu hareketi ben hiç sevmiyorum.
Ben de senin hareketini hiç sevmiyorum, biliyor musun?
Ya yazıklar olsun sana.
Sana yazıklar.
Sen
Arkadaşlar bizler Cici Baba yedik. Gerçekten de bayağı bir güzel olmuştu. Bu defa bayağı bir yumurtayı çırptım. Çünkü normalde e, şey oluyor. Hep şeker erimiyor. Şeker biraz kal- kalıyordu. Ben de çünkü yumurta çırpıcı yok. Dışarıya gittiğimde de hep unutuyorum. E, bir türlü aklıma gelmiyor. O yüzden çatalla bir şekilde halletmeye çalıştım. Ama inşallah dışarıya gittiğimde, daha doğrusu pazara vesaire ya da ucuzluğa vesaire gittiğimde inşallah aklımda tutmaya çalışacağım. Bayağı bir güzeldi. Çocuklar da seve seve yediler. Artık vlogumuzu kapatmaya geldim arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah yarınki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.